Merhaba. Hayır, rasta pişmanlık değildir ama ben rastalarımı açıyorum arkadaşlar. Artık cinnetin sonuna geldik. İyice krizler geçirdim ve rastalarımı açıyorum. Hemen sebebini söyleyeceğim. Rastanın pişmanlık olmasıyla bir alakalı olmadığı için bu videoyu çekiyorum ve beni hani rastalı muhtemelen son görüşleriniz olacağı için çekiyorum bu videoyu. Öncelikle kendimi rastalı görmeyi çok seviyorum ama saçımdaki kepek görüntüsünden sıkıldım. 3 yıldır kullanıyorum rastalarımı. Dayanabilecek bir şey. Çünkü rastaları olan kişinin kepeği de oluyor yani. Böyle rastan varsa kepeğin var. Ben bundan birazcık sıkıldım. Artık saçlarımı taramak istiyorum. Rastalarımı zaten ben kendim yaptığım için birkaç ay sonra canım tekrar isterse tekrardan yaparım. Yorumun altına çünkü şey gelmiş. Rastalarını açmak istersen saçını kökünden kazıtmak zorundasın. Hayır değilsin. Bakın bunlar benim rastalardan çıkan saçlarım. Sentetik olan kısmını kesiyorum. Tığıyla ya da bir işte tarakla bunu açtıra açtıra işte bu hale getiriyorum artık. Düğümü çözüyorum yani. Şimdilik rasta hakkında benim söyleyeceklerim bunlar. Zaten öncesinde de TikTok'ta da bahsetmiştim. Ve YouTube'da da bir tane videom var. Rastalar hakkında uzun uzun konuştum. TikTok açıklamamda YouTube linkim var. Oradan girip bakabilirsiniz. Muhtemelen sorularınızın çoğuna cevap verdiğim video. Ama merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa yazabilirsiniz yoruma. Kendimi üzgün hissediyorum. Çünkü rastalar benim aslında biraz da ben olmamı sağlıyordu. Ama istersem dediğim gibi tekrar yaparım. Ve bir şey daha söyleyeceğim. İzmir'de olanlar, rasta yaptırmak isteyenlere, özellikle öğrencilere piyasanın daha altında fiyatlarla rasta yapabilirim. İsterseniz ulaşabilirsiniz.